Nurgül'cüm merhaba.
Merhaba Eralp Hocam.
Nasılsın?
Çok mutluyum.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz açıkçası bu kendi hikayeni paylaşıp başkalarına da ilham olmaya karar verdiğin için. Ee, PSYCH-K yolculuğunu konuşacağız bugün. İlk şeyden başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu, nasıl karşılaştın, bize biraz anlatır mısın?
Tabii ben de teşekkür ederim gerçekten. Ee, PSYCH ile nasıl karşılaştım? Bilinçaltı zihinle ilgili bir şeyler artık duymaya başlamıştım. Bir yerlere gitmeye başlamıştım. Bir yolculuğa çıkmıştım. Bir uyanış olmuştum. Sonra bilinçaltımı işte baktım bir şeyler geliyor, bir bilgi falan geliyor ama hani bunu nasıl hızlı değiştirebil-, dönüştürebiliriz? Derken derken evrene, sisteme bir soru gitmiş Nurgül'den. <laughs> Ve çok e, da güzel olmuş. E, bilinçaltının yirmi bir gün doksan günde bu hani hayat törpüsü dedim, bu olmasın. Onun yerine orada bir seçim yapmışım aslında. Ve çok güzel olmuş. Sosyal medyadan Eralp Hocam öyle e, gördüm. Sonra e, çok bakmadan zaten e, ilk baktığım anda hissettim. O hisle kendimi temel eğitimde buldum. Karşınızda keyifle, çok eğlenerek de eğitimi aldım geldim. <laughs>
Ne güzel, ne güzel. Ee, peki insanlar sana sorduğunda PSYCH-K nedir diye nasıl anlatıyorsun Nurgül?
Evet.
Ne diyorsun onlara?
Şimdi kendi gerçekliğimiz var, kendi gücümüz var. Ama biz ruhsal olarak bunları unutmuşuz. Çünkü dışarıdan bize çok fazlasıyla algı, bakış açıları, düşünce, inanç bunlar yüklenmiş ve farkında olmaksızın bilinçaltı denilen o makinada otomatik hayatımızı yöneten bir şey olduğunu gördüm. Onlara da aynısını anlattım. Bunun hani daha hızlı içe dönerek, dışarıya asla parmağı göstermeyerek, hemen kendimize dönerek, bu bizde nerede var? İşte içimize dönerek onları kolaylıkla, keyifle, hızlı bir şekilde de dönüştürmenin bir yolu olduğunu, eğlenceli de olduğunu, evet çok güzel bir araçlarının olduğunu, dengelemelerimiz var.
Ay ne güzel.
En güzeli de hani stres algısını huzura döndüren o muhteşem e, aracımız var. Bir sürü aracımız var. Bunlarla tanıştık ve biz de tanıtmaya hani bunu kendi hayatımızda zaten gördükleri enerjiyle soruyorlar zaten. Biz de böyle anlatıyoruz.
Şimdi onu soracağım. Neler değişti hayatında PSYCH-K ile karşılaştıktan sonra?
Manevi yönde aradığım ve herkesin aslında özde aradığı şuradaki o huzur, o tatmin, o neşem yerine geldi. Yani çok böyle kaygılıydı Nurgül, çok kaygılıydı.
Hı hı.
Gelecek kaygısı vardı. Ee, daha sonra telaşlıydı. Her şey çok çabuk hızlı böyle olsun. Ee, bir panik halindeydi. Korkuları vardı, kaybetme korkuları vardı. Ee, tümünden e, böyle PSYCH ile gerçekten çok hızlı böyle dönüştürdüm, değiştirdim. Kendi üzerimde bol bol çalıştım. Ee, daha sonra da işte herkesle birlikte yapma süreciyle, çünkü kendi güçlerini asla ellerinden almıyoruz. Herkes kendi potansiyeli gücüyle kendisi orada kolaylıkla dönüştürüyor. Ee, çok da güzel oldu.
Ay, ne güzel.
Bir de fiziksel olarak hocam, kilo problemiyle ilgili sürekli al ver, al ver.
Ne güzel.
Bir dönem alıyorum, bir dönem bakıyorum kilo almışım. Sonrası yine PSYCH'de bir dengeleme yöntemimiz var, bir aracımız var. Oradan bir bilgi bana geldi, mesaj. İşte annem çok tombul bebek olduğum için çok seviliyordun, her giydiğin kıyafet de çok yakışıyordu derken Nurgül de eğer öyle olursa sevilecek diye orada küçücük bir inanç, bir kodlama yapmış. Program bu. Sonra bilinçaltım sürekli arada bir bunu bana getiriyor, götürüyor. Ben bilinçle veriyorum, bilinçaltı geri aldırıyor derken bunu da dönüştürdük. Sonra bir de kulak uğultusu vardı. Kitap okurken böyle makine sesi gibi alttan bir uğultu yaşam kalitemi çok düşürüyordu. Dedim ya ben buna da deneyeyim. Oturdum ona da bir güzel denedim. Ee, sonuç aldım. Biraz direndi ama kesinlikle ikinci kere de e, halloldu. O da çok beni rahatlattı. Duygusal anlamda da duygularını yönetebilen, e, çıkışı olduğunda hani modumuz böyle bir düşer, böyle bir denge şaşar ya, hemen onu dengeye alabilen, e, daha böyle özgüvenli, daha adımını hızlı böyle rahat, kendinden emin bir şekilde atabilen, cesaretli e, bir kadına dönüştü. Bu halini çok sevdim. Bakalım daha hangi hallerden hallere geçeceğiz. <laughs>
Ne, ne, ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Peki bildiğim kadarıyla sen e, profesyonel olarak başkalarıyla da e, seanslar yapıyorsun. Eğer senin için de uygunsa bu videonun sonunda senin iletişim bilgilerini de paylaşacağız ki seninle seans yapmak isteyenler iletişim kurabilsinler. E, peki e, çalıştığın e, kişilerle ilgili böyle enteresan hikaye var mı paylaşabileceğin isim vermeden?
Tabii var hocam. Öncelikle paylaşacağınız için teşekkür ederim. Tabii ki memnuniyetle.
Evet, seanslara partnerlerle birlikte yapma sürecinde hikayelerimiz var. Bu hikayelerden en ilginç olanı, daha doğrusu çok çabuk olanı söylemek isterim. Şimdi bir tane bayan arkadaş, partner, panik ataktı. Bir de hızlı araba kullanılan bir araca mümkün değil binemiyordu. Fakat öğrenim hayatından dolayı başka bir şehre gidip orada sınav olması gerekiyordu. Ve bu bugün yaptık mesela seansı, yarın gitmesi gerekiyordu. Sonra aksiyonunu aldı sabah ve altı saat gitti, altı saatte geldi ve dedi ki muhteşemdi dedi. Bu gerçekten bir insana verebileceğimiz, kendine kendisinin verebileceği en güzel hediyeydi. O çok güzeldi.
Ne güzel, ne güzel, <laughs> güzel hikaye, güzel hikaye.
Evet. Bir tane daha vardı hocam.
Tabii.
Hı hı. O da suçluluk duygusuyla geldi. Ee, işte aşırı obezite bir hani beden beden olarak obeziteydi. Ee, geldiğinde hikayesini anlattı. Sonrası işte çalışma esnasında çok ilginç bir şeyi fark etti. Ee, dayısının hanımı, yengesi, e, bu lise zamanlarında, partner lise zamanında on beş yaşlarında bir odada bir görüşme yapıyorlar. Kulak misafiri oluyor. Orada hamile olan yenge e, doğum yapmış ve otizm doğumu gerçekleşmiş. Bebek otizm ve o sırada partnerim de e, bir rahatsızlık geçiriyormuş, bulaşıcı bir rahatsızlık. Orada çapalamış kendini, suçlamış. O bebeğin otizm olmasını kendi suçu olarak orada görmüş ve bedenini cezalandırmış.
Ha, ben hastalık bulaştırdım diye.
Aynen. Ve bedenini cezalandırmış. Yıllarca da onu üzerinde yük olarak taşımış. Sonrası suçluluğu tamamen dönüştürdü. Çok rahatlıkla şu anda hayatına devam ediyor. Bedensel olarak da süreç diyoruz. Potansiyeliyle neler mümkün o da çözülür. Bu da çok ilginçti.
Anladım.
Hı hı.
Evet, enter, enteresanmış. Peki ilk PSYCH-K ile karşılaştığın günden şu ana şöyle bir baktığında e, bir kelime isteyeceğim senden ya da en fazla bir cümle. PSYCH-K senin için ne?
Hocam ben özümü yaşıyorum. Özümü bildim, biliyordum ama ben içsel olarak yani o yaratıcımla e, bağlantımı gerçekten yaşıyorum ya. Yani güven, teslimiyet, huzurun ne demek olduğunu e, anladım. Çok şükür bin şükür.
Ne güzel.
Evet.
Ne güzel, ne güzel Nurgül'cüm. Peki, çok teşekkür ederiz tekrar Nurgül. Çok keyifli bir sohbetti.
Evet.
Ee, inşallah hayırlara vesile olsun. Ee, en kısa zamanda e, iyiliklerle görüşelim.
Kesinlikle. En kısa zamanda. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere hocam.
Sağ ol kızım. Görüşmek üzere.